Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi iki Kasım Çarşamba günü Şanlıurfa yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Şanlıurfa'da sekiz koşulu bir program var. İstanbul'da ise dokuz koşu var bilginize. Ee, baktığımızda sekiz koşulu programa şimdi geçeceğim. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar. Ve katıl üyesi olarak destek verelim. Şimdi geçelim dörtlü ve üçlü, daha sonra altılı ganyan, biliyorsunuz ki oyun stilimiz bu şekilde olacak. Yedili plasede ve dörtlü ve üçlünün devam ayaklarında ise arkadaşlar tercihinizi verdiğimiz altılıdaki ilk iki atı veya üç atı yazarak yapabilirsiniz. altıya çeyrek kala ilk koşu maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede kum pistte başlayacak bu koşu. Arkadaşlar on safkanın mücadelesini izleyeceğiz. on dört gün evvel, yani iki hafta evvel ikincilik elde eden iki tane safkan var. Dikkatimizi çekiyor bu isimler. Joker Yıldızı ve Taşo. Bu iki isimden birisini tercih ederek bir oyun yapmayı uygun gördük. Burada da tercihimizi şu şekilde yapıyoruz. Joker Yıldızı diyeceğim. Çünkü bu at bir üçüncülük elde etti, sonra bir ikincilik elde etti. Yani daha böyle bir garanti gibi gözüküyor. Son iki yarış performansı üst üste iyi gelmesi itibariyle. Ben bu yüzden arkadaşlar beş numara Joker Yıldızı'nı size bu koşuda tek olarak veriyorum. Tabii ki risklerin farkındayız ama bizi bilenler bilir. Dörtlü ve üçlü ayaklarında her zaman için bu sistemle gidiyoruz. Bir tane atı tek atarak yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü esas amacımız altılı. Burada da tek hedefimiz şu: dörtlü ve üçlü de tutarsa tutsun, tutmazsa da fazla bütçemiz zorlanmasın. İkinci koşu saat altı buçukta altı safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar. Bu yarışta on dört handikap bir koşuda dört yukarı Arap atlarını iki bin yüz metrede kum pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar bu koşu için bizim sizlere favorimiz ve aynı zamanda da yine tek olarak tavsiye edeceğimiz safkan. Baktığımızda bir hafta evvel koşup üçüncü olan Mahsun Turan'la birlikte elli yedi buçuk kiloda Javaronok beş numaralı safkanı size burada arkadaşlar tek olarak veriyoruz. Rakiphanesinde değerlendirdiğimiz isimler Atik Kıran ve Son Mahsul'dür. Son Mahsul altmış iki kiloda çok yüksek bir kilo olacak iki bin yüz metre bir yarış için. Biraz zorlanacağı kanaatindeyim. Atik Kıran dört gün arayla geliyor. iki bin yüz metrede biraz zorlanacaktır diye onu da düşündüm. Fakat Javaronok bir haftalık arasıyla birlikte son yarışı üçüncü ve elli yedi buçuk kiloda start alıyor olmasıyla birlikte en avantajlı isim olarak gözümüze çarptı. beş numara Javaron'u öneriyorum. Çifte tavsiye etmiyorum. Hani iki ayak üst üste veriyoruz tek ama çifte tavsiye etmiyorum. Çünkü o kadar hani yüzde yüz diyeceğimiz, garanti diyeceğimiz düzeyde tekler değiller. Tekrarlamak istiyorum. Dörtlü ve üçlü oldukları için ve tabi yedili plase olduğu için tek verme modeline gidiyoruz. Aksi takdirde bu şekilde tekler tabii ki altılı olsaydı atmazdık ama burada bütçeleri e, mümkün olduğunca yormamak adına, e, yıpratmamak adına ufak tutmak için böyle tercihler yapıyoruz.
Şimdi gelelim üçüncü koşu saat yedide. Şart dört dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Tekrarlamak istiyorum. Üçlü, dörtlü ve yedili plase oynayan arkadaşlarımız burada altılıda verdiğimiz ilk iki at veya üç atı yazarak oyun yapabilirsiniz. Evet, bu şart dört dişilere mahsus yarışta on bir adet safkan start alacak arkadaşlar. Artık, artık altılı ganyana geçtik. Bir numara Prenses Alyanoy benim favori gördüğüm safkan bu koşuda arkadaşlar. Yani altmış kilo ama kırk beş gün ara. Yani burada iyi bir ara var. E, bu iyi aranın etkisiyle birlikte iyi koşacaktır diye tahmin ediyorum safkanı. Son yarış altıncı kalsa da burada daha avantajlı gözüküyor. Bir numara Prenses Alyanoy ilk ayakta alternatif tek isteyenler için can suyu olacak diyebilirim. Bu arada devamında iki numara Queen of the North ilave seçeneğimiz olarak ilk safkandır. Ve yine e, Necmi Altın'la izleyeceğimiz üç numara Johnson Hatun ilave seçeneği olarak vereceğimiz bir diğer safkandır arkadaşlar. Yani kısaca ya bir tek ya bir iki üç şeklinde oyun yapmayı bu yarışta arkadaşlar uygun bulduk bilginize. Evet, geçelim dördüncü koşu yedi buçukta maiden dişi üç yaşlı Araplar bin üç yüz metrede kum pistte start alacaklar. on safkanın mücadelesini izleyeceğimiz bir koşu olacak arkadaşlar bu yarışta. E, tercihen ben Ferit Yardımcı ile birlikte Ayazlım iki numarayı favori görüyorum arkadaşlar. E, iki yarış üst üste bir ikincilik bir üçüncülükle geliyor olmasıyla birlikte bu koşuda favorim oldu. sekiz numara Rüken Kızım yirmi bir gün evvel ikinci olan safkanı ben burada ikinci sıraya yazarım. Üçüncü sıra için son yarışlarında çimde e, performans arttıran fakat bunu genel anlamda kumda da yapacağını düşündüğüm bir safkan Prenses Ova. Bir numaralı safkanı da burada kuponlara üçüncü at olarak ilave etmeyi uygun gördüm. Dördüncü bir at önerisinde bulunmayacağım. Bu yarışta bende bir dördüncü at yok. Zaten on at start alıyor. Böyle fazla da at yazmaya özellikle gerek olan bir ayak değil. E, ben bu koşullar altında arkadaşlar bu yarış için üç at diyorum. iki numara, sekiz numara, peşine bir numara şeklinde oyun tercihimizi arkadaşlar yapıyoruz bu koşuda. Evet, geçelim. beşinci koşu saat sekizde. Şart beş dört yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. on safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Arkadaşlar bu yarışta kıyasıya bir mücadele var. Hangi safkanlar arasında? Şimdi onları bir sayalım. bir numara Gece Işığı, üç numara Taylan'ım, dört numara Yaramaz Salih, yedi numara Koşar Zeynel ve altı numara Dede Yalaz. Bu atlar arasında kıyasıya bir mücadele bekliyorum arkadaşlar. Bunları belki başka atlarda girerek mücadeleye zorlayabilir ama özellikle bilhassa bu atlar yani dikkat edilmesi lazım. Ben o yüzden bu koşuda temkinli davranalım derim. Evet, biliyorum İstanbul'da var. Ee, orada tabii daha yüksek bir bütçeyle oynayabilirsiniz ama hani burada Bu atların, verdiğim atların tamamını yazmanız gerekiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. bir, üç, dört, altı, yedi. Ee, burada beş atlı bir oyun yapmanızı tavsiye edeceğim. Bu yarışta e, birazcık özel bir durum var. Hazır vaziyette gelen, kaliteli, birbirlerine yakın düzeyde kaliteye sahip olan safkanlar bir arada start alıyor. Bu yüzden temkinli davranıp beş at yazdırmayı tavsiye ediyoruz. Altıncı koşu yedi safkanın mücadelesi olacak arkadaşlar. on beş handikap. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metrede kum pistte start alacaklar. Arkadaşlar bu koşuda bu yedi safkan içerisinde bizim bir isim favorimiz olacak. Ve biz bu safkanı size tek olarak vereceğiz. Bir numara Kara Luxor diyeceğim İsa Akyavuz'la birlikte. Ha biliyorsunuz altılı ilk ayağında bir tane tek vardı alternatif. İsteyen onu da değerlendirmeye alabilir. İki teke çıkabilir veya orayı tek atıp burayı tek atmayabilir. Bunlar seçenek oluyor biliyorsunuz ki alternatifteki bu yüzden veriyoruz. Ama biz burada bir numara Kara Luxor tek olarak görüyoruz. Yani burada rakip yazmaya düşünürsek e, Torun Kağan en yakın rakip gibi gözüktüğü için sıralı ikilide bir arkası iki denenebilecek olarak yorumluyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Yani Torun Kağan on altı gün evvel beşinci oldu. Kara Luxor kırk altı gün evvel kazandı. Beni yakın dönemde de özellikle izlediyseniz bilirsiniz ki iki yaşlı İngilizlerde e, bir ay ile iki ay arasındaki özellikle kırk beş günlük arayı e, bir şey olarak tutarım. iki yaşlı İngilizlerde önemli bir e, değer olarak görürüm. Çünkü eğer ki böyle bir ara verildiyse bu atın gelme ihtimali çok daha yükseliyor. Bir açık yarış atı gibi hazırlanıyor. E burada Kırdemir Kır, Velociraptor çok iyi bir orijin hattına sahip Kara Luxor. Ki bence çimde de e, koşması gerekebilir. Bu at ileride çimde izleyebiliriz. E, bence gider yani. Ben burada Kara Luxor kazanır diyorum. Son yarışta kazanmış vaziyette. Formda gelen bir safkan en nihayetinde. Bir tek, bir arkası iki sıralı ikili. Yedinci koşu dokuzda koşulacak. Şart dört dişi. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Tekrar kuma çıkacak olan bir safkan bu grupta iş yapar. Bir numara Miss Myers'la başlayacağım. Yani Miss Myers aslında çok iyi bir at ama son dönemde pek e, rahat gruplara denk gelmedi. Belki ondan kaynaklanıyor. E tabi sene sonuna doğru geliyoruz artık. Native One, Victory Gallop hattına sahip olan safkan aslında çimde de kumda da gidebilecek bir e, e, safkan. Fakat bazen iyi gününde oluyor, bazen kötü gününde oluyor, bazen koştuğu grup sert oluyor. Bunlardan etkileniyor tabii ki safkanlar en nihayetinde. Bir numara Miss Myers bu mesafede de etkili. Ben burada ilk tercih olarak Ferit Yardımcı ile yazdırıyorum. iki numara Golden Heating on altı gün evvelki beşinciliği ve yanı sıra altı gün, şey, son altı yarışında bir tane yarışı kazanmış olmasıyla birlikte dikkatimizi çeken bir isim burada yazıyoruz. Minas Tirith dokuz gün evvel kazandığı için burada tercihen yine üçüncü at olarak düşünüyorum. Ve bir hafta evvel dördüncü olan Hover on the Wind daha evvelki altı yarışında iki galibiyet çıkaran Safkan Yusuf Cengiz'le dördüncü at olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla at yazdırmıyorum. En fazla dört at diyorum. Bakın en fazla dört at.
sekizinci ve sonuncu koşu saat dokuz buçukta on altı handikap üç yukarı İngilizler iki bin kum pist yarışı. Arkadaşlar Chainbreaker beş numaralı safkan, sekiz numara Perfect Effect, dokuz numara Master Wizard, on numara Tecerbeyi ve on bir numara Gök Yıldız, bu isimler bu yarışa ağırlığını koyacaktır diye tahmin ediyorum. E, bu isimleri yazarak oyun yapmalıyız. on beş at var, daha fazla da yazmak düşüncesi olanlar olabilir. O yüzden burada üç numara Last Ruler'ı özellikle arkadaşlar tercih ediyorum. E, geniş kupon için bu yarışta. Yani genel itibariyle baktığımızda tabi bu arada Gök Yıldız'ın ekürisi Cheat de iyi bir safkan. Son yarışlarda biraz bocalasa da sürpriz galibiyet elde edebilir o da. beş numara Chainbreaker, sekiz Perfect Effect, dokuz Master Wizard, on Tecerbeyi, on bir Gök Yıldız ve üç Last Ruler şeklinde bir sıralamayı yapmayı uygun bulduk arkadaşlar bu koşuda. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip İstanbul tahminlerini izleyebilirsiniz. Katıl üyesi olmayı da unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.